Şimdi Ali'nin bu grup Ali'nin şimdi arkadaşlar Ali'nin bu yazısını sabitledim. Bakın, dini grup grup parça parça etmeyin diyor ayet. Yani mezhepler yasak diyor. Bak, yani mezhepler yasak. Yani değerli kardeşlerim, Allahu Teala mezhepleri yasaklamak isteseydi mezhep kelimesini söylemekten aciz midir Allah? Söyler misin bana? Yani Allahu Teala mezhepleri yasaklamış olsaydı mezhep kelimesini ayette geçiremez miydi arkadaşlar? Ha, Sümeyra değil mi? Kendi yorumunu dayatıyor bize. Ne diyor? Yani mezhepler yasak diyor. Bunu bilmek için ilahiyat olunmaya gerek yok. Kur'an'la anlaşılacak dilde indi diyor. Bak bak, adamı görüyor musun? Peki Ali Türkmen, Allah sana Alevi diye mi hitap ediyor? Bir dakika, sen demin bana ne dedin? Ben seyyidim dedin. Allah sana seyyid diye mi hitap ediyor yoksa Müslüman diye mi hitap ediyor? Söyle bana bakayım Ali. Senin her kelimeni seni rezil edeceğim Ali. Tamam mı? Söyle bakayım. Sen bu kelimeyi yazdın. Ali, söyler misin? Allah sana Kur'an'da sen Alevi misin diyor. He? Cevap ver. Ben senin her kelimeni sabitleyeceğim. Seni bu gece rezil rüsva edeceğim. Allah Kur'an'da sana Alevi mi diyor? Bana Hanefi demiyor. Evet, doğrudur. Sana Alevi mi diyor? Söyle bana bakayım. He. İşte arkadaşlar bakın, bunlar kendi elleriyle Allah bunları kendi lisanlarıyla rezil ediyor, biliyor musun? Allah'ın ayetine ilave edenler. Ali Türkmen demiş ki Allah Kur'an'da sana Hanefi diye mi hitap ediyor yoksa Müslüman diye mi? Bir de Seyyidmiş değil mi? Gavur. Ali Türkmen, salak senin babandır. Salak senin ceddindir, atandır. Tamam mı? Seyyidmiş. Peki Ali Türkmen, Allah sana Alevi diye mi hitap ediyor? Hazreti Ali'nin laneti sizin üzerinizedir, üzerinize. Siz taharet almasını bilmiyorsunuz. Seyyid adam, ataları insan olsaydı bunun gibi bir tane terbiyesizi dünyaya getirmezlerdi.
Tamam mı? Ben insanları ayrıştırmıyorum. Bak adam gibi söyledi. Hazreti Ali'nin neyi var sizde? Hazreti Ali namaz kılardı, siz namaz kılmazsınız. Hazreti Ali oruç tutar, siz oruç tutmazsınız. Hazreti Ali hacca gider, siz hacca gitmezsiniz. Siz Hazreti Ayşe'ye küfredersiniz. Siz Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a küfredersiniz. Ondan sonra gelip camide çalgılı, bezli, bilmem sazlı, sözlü iş yapacaksınız. Ondan sonra gelip ben seyidim diyeceksiniz. Haydi lan. Asmak sizde ata sporudur.